Adım Efe Ekener, yirmi bir yaşındayım. İstanbul doğumluyum. üç seneden beri İtalya'da okuyorum. Rufa'da sinema okuyorum. Şu an ilk sınıfım. iki sene başka bir okulda okumuştum. Bu benim ilk senem burada. Yine İtalya'da okumuştum, Turin'de, Politeknik'te. Olmadı. Bu yüzden Rufa'ya geçtim. Sinema okumak istedim. Rufa'ya beni sinema, yani gerçekten hani o arka planı görmek istedim. Ben işte aktörlük yaptım, işte beş senelik tiyatro oynadım. İşte her zaman kamera önünde falan da oynadığım olmuştur. Ama mesela o arka planı da görünce insan bir diyor ki hani arka planda neler dönüyor diyor. O yüzden işte bunları öğrenmek için Rufa'yı buldum ve buraya kayıt yapmaya karar verdim. Okuldan şu an kesinlikle memnunum. İşte okulun kendi ortamı güzel, öğretmenleri güzel, çalışma sistemleri iyi. Hem öğreniyorum hem eğleniyorum kendi açımdan. İşte çok fazla insan tanıyoruz, çok fazla işte sadece Türk değil, İtalyan değil, daha fazla işte farklı ülkelerden gelen insanlar oluyor. Onları da tanımak çok hoşuma gidiyor. Ben ilk İtalya'ya geldiğimde Turin'deydim. Turin'de işte okumaya başladım. Lise, şey, lise benim İtalyan lisesi mezunuyum. Ben bu yüzden işte dedim ki İtalya'da okumaya karar vereyim, hazır mezun olduk. Gittim Turin'de Politeknik okulunda, Turin Politeknik'te sinema mühendisliği diye ara buldum. Ama işte iki sene oradaydım. Sadece biraz şey sıkıntısı vardı, okul sıkıntısı oldu ama yaşamak için mesela kampüs buldum, işte konuşabiliyordum İtalyanca, bu yüzden işte şeylerim vardı, hani böyle, e, konuşmalar yapabiliyordum, insanlarla anlaşabiliyordum. Benim için sadece hani yurt dışında okumak değil, gerçekten kendi evinin dışında bir yerde oturmak gerçekten farklı bir, e, deneyim kazandırıyor. İlk başta bir korkuyor insan çünkü hiç bilinmedik bir ortamdasın. İnsanlar senin dilini konuşmuyor artık. Yani sen ya onların dilini konuşacaksın ya da bir şekilde anlaşacaksın. Bunlar ilk başta seni korkutuyor. Ama sonra işte artık alışa alışa kendi yöntemlerini, kendi çözümlerini bularak, e, kendine daha rahat bir ortam hazırlıyorsun ve daha da kolaylaşıyor benim için. Turin'de iki sene kaldığımda rahattım. Roma'ya geçiş yaparken biraz zorlandım. Çünkü yine hani orada plan yapmak zorundaydım. Ama zaten İtalya'da okuduğum için yine İtalya olunca orası da daha da böyle rahat oldu benim için. Kalmak, işte konuşmak benim için daha kolay oldu.
Roma'da daha bir sene bile olmadı açıkçası. Yani olacak şimdi birkaç ay oldu. Yer buldum, yerim Roma'dan uzakta. Bu yüzden işte Roma'dan uzak olan olduğu için otobüslere, trenlere falan baktım. Onların araştırmalarını yaptım. Kendime bir yöntem buldum. Okul çünkü bana göre çok uzak bir yerde ama işte asla imkansız değil gitmek için. Erken kalkıyorum, çok erken kalkıyorum ama yine de işte o artık erken kalkma sistemim de alıştığım için artık yani rahat oluyor benim için de. Gidiyorum, otobüsüme, trenime biniyorum, geliyorum buraya. Okuldan sonra da yine biraz takılabiliyorum burada, şey yapabiliyorum. Sonra işte yeniden geriye dönebiliyorum kendi başıma. Bunun için hiçbir sıkıntı olmadı benim için. Kesinlikle sadece tek memnunsuzluğum turistik olduğu için fazla kalabalık oluyor. İşte tabii ki de hani mesela bir yeri ziya çok fazla çünkü Roma'da tarihsel açıdan çok fazla şey var. Bu yüzden insanların e, turistik açıdan or buraya gelmesi çok normal. Ama işte insan bazen bir yerden sonra bu kalabalığı kaldıramıyor, işte şey oluyor falan. Bu yüzden hani biraz da uzak bir yer tercih ettim ben. Biraz da işte kafam rahat olsun diye çok da memnunum dediğim gibi. Onda hiçbir şu an sıkıntım yok. Yani kalabalık dışında bence hiçbir sıkıntısı yok şu an Roma. İlk başta Turin'de ben kampüste kaldım. Böyle kendi evim olmadı. Direkt kampüste kaldım küçük bir yerde. Bütün her şey dahil hani kal- kalma, yemektir, alışveriştir işte dahil işte dört yüz dört yüz elli beş yüz euroya falan geliyordu yani benim için her şey. Hani öyle bir şeydi. Daha fazla tabii bu numara artıyordu. Yine yedi yüz sekiz yüz artıyor şu an. Ben de tam olarak bir numara veremeyeceğim. Ama Turin ile Roma'yı karşılaştıracaksam Turin daha ucuz. Yer bulmak açısından çünkü orada biraz daha fazla kampüs var. Yer işte şey ev tarzı yok. Bu yüzden kampüsler daha ucuza geliyor. Şimdi burada da evim var. Evde biraz daha işte kirayı biraz daha fazla veriyorum. İşte fat-, şey faturası işte doğalgazdır şeydir onlar ayrı. Onları da vermek zorundayım. Ulaşım. Ulaşım çok pahalı değil Roma'da. Yine ama mesela şey veriyorsun yani günlük bilet alırken yine bir haftada en fazla gidiş dönüşlü otuz euroya falan civarı kadar çıkıyor benim. Hani her haftada öyle yaparsam. Onun dışında yani benim için Turin daha ucuzdu ama Roma daha kolay geldi Turin'den. Roma çünkü biraz daha sanırım böyle şey yani çabuk bir şehir. Turin biraz daha rahat bir şehir kendi açısından. Yine İtalya aslında direkt İtalya direkt rahat bir şehir. Turin'le Roma arasında Turin biraz daha küçük. Bu yüzden işte daha az insanı var. Daha böyle çok böyle koşuşturma falan olmuyor. İnsanlar kendi planlarıyla gidiyor. Kendi planlı halleriyle gidiyor. Bu yüzden ne zaman kalabalık olacağını anlayabiliyorsun.
Ama Roma'da her zaman hani turistik olduğu için böyle her şeyi çalıştırmak zorundalar. Yani otobüsler, trenler, tramvaylar, her şeyi çalıştırmak zorundalar. Yani kalabalıklık açısından o biraz daha şey oluyordu. Hani biraz daha çabuk geliyordu otobüsler, şeyler biraz daha çabuk geliyor Roma'da. Bu yüzden benim için o daha <laughs> rahat geldi. Turin'de yine kendi bir sistemi vardı. Roma'da da farklı bir sistemim oldu. Kesinlikle ve kesinlikle yurt dışında okumayı yüzde yüz istiyorsanız derim yani. Gerçekten yurt dışında okuyacağım, yurt dışında çalışacağım, ona göre şey yapacağım diyorsanız kesinlikle İtalya bu şehirlerden birisidir. Çünkü gerçekten çok fazla buraya işte farklı ülkelerden gelen insanlar oluyor. Şehrin her tarafına. Sadece İtalyan yok artık. Gerçekten farklı okullar var. Devlet olsun, özel olsun hepsinde Avrupa'dan fa- gelen, Asya'dan gelen, Türkiye'den gelen çok fazla öğrenci oluyor. Ama şöyle bir sis- şey vardır ki Türkiye sistemiyle Avrupa sistemi çok farklı. Bu yüzden şey gibi düşünülebilir ilk başta gelirken, çünkü bana yaşandı. Çalışma sistemi çok değişecek. Çünkü Türkiye'deki çalışma sistemimizle Avrupa çalışma sistemi çok farklı. Avrupa'nınkiler biraz daha ağırdır. Bu yüzden mesela ben ilk sene Turin'de zorlanmıştım bunun yüzünden. Ama imkansız değil. Hiçbir zaman hiçbir şey imkansız değil. Geçenler geçiyor. Türk arkadaşlarım var. Onlar da işte ikinci, üçüncü, ikinci seneyi yaptılar. Üçüncü seneye geçecekler mesela. Kesinlikle imkansız diye bir şey yok. Hani ama yani kararlı olmak çok önemli. Türkiye'den kaçmak gibi gözükmesin yani. Türkiye'de çalışmak istiyorsanız, Türkiye'de okumak istiyorsanız Türkiye'de onun için çalışın ama yurt dışında okuyacaksınız biraz daha fazla çalışın çünkü herkes söylemiştir bunu. Ailem demiştir, arkadaşlarım demiştir, öğretmenlerim demiştir. Bir okula girmek kolay ama çıkması çok zordur.
Pisa edu, Pisa, Pisa edu, Pisa edu, Pisa, Pisa edu, Pisa edu, Pisa, Pisa edu, Pisa edu, Pisa, Pisa edu.